30 Eylül 1993 tarihinde babam Abdülmecit Baskın Ankara'nın tam göbeğinde özel harekat polisleri tarafından, üzeri yelekli, elleri telsizli kişiler tarafından gözaltına alınmak suretiyle bir araca bindiriliyor ve o araca bindirildikten sonra akıbetine bir daha ulaşılamıyor. Biz şanslı bir kısımdaydık. Maalesef özellikle cumartesi anneleri ve kayıplar içinde evladının, çocuğunun, babasının, annesinin kemiklerini bulamayan, bunlar için çok uzun zamandır mücadele veren insanlar olmasına rağmen biz babamın cenazesine 3 gün sonrasında Ankara Gölbaşı, Haymana yolunun üzerindeki Gölbaşı'nda bir metruk binanın arkasında işkence edilmiş bir beden üzerinden ulaşabildik. Tabii ben o zamanlar buna çok vakıf değildim çünkü henüz 5 yaşındaydım. Babamı kaybettiğimde o dönemler işte ölüm, öldürme, işte Tansu Çiller, Mehmet Ağar veya bunun gibi söylemlerle çokça fazla aşina değildim ama yeni yeni duymaya başladık. Yani aslında biz bu pratiklerle çok küçük yaşlarda yüzleşmeye başladık. Ölüm gibi öldürme, faili meçhul gibi cümlelerle çok erken yaşlarda tanıştık. Babam katledildikten sonrasında uzun bir süre bizim bir adalet arayışımız oldu. Ama bu adalet arayışımız maalesef dosyanın Ankara Gölbaşı'ndaki Cumhuriyet Savcılığında yıllarca toz raflarda bekletildi. Çünkü hiçbir soruşturma yapılmadığı gibi herhangi bir yani araştırma içine girme gereğinde bulunulmadı. Çünkü sonradan da hepimizin de gördüğü gibi bu bir politikaydı. Kürt aydınları, Kürt iş insanlarının katledilmek üzere Milli Güvenlik Kurulu'nda alınmış bir karar neticesinde yüzlerce insanımız aynı bu şekilde kaçırılarak katledildiler. Ve bunun karşılığında tek bir insan bile yargılanmadı. Ama 2011 yılının sonunda eski bir özel harekat polisi olan Ayhan Çarkın kendi hür iradesiyle gidip vermiş olduğu ifadede Mecit Baskın'ı biz öldürdük diyerek teslim olmak istediğini dile getirdi ve bunun üzerine bir soruşturma başlatıldı. 2013 yılının ilk aylarında da ilk duruşma, ilk dava görülmüş oldu. 2013 yılından 2023 yılına kadar 10 yıllık bir mücadele gerçekleştirdik. Bu mücadele içinde birçok kez ötelendik, örselendik, salonlardan çıkartıldık. Katilin katil olduğunu bizimle beraber tabii babamdan sonra yine aynı cürümü işlemek kaydıyla aynı yöntemlerle katledilmiş insanlar davamıza katılım talebinde bulundular ve bu kabul edildi. Artık 19 aile olarak gittik. Bunun içinde birçok ünlü isim, birçok iş insanı, birçok aydınımız da vardı.
2023 yılında ilk beraat kararı Mehmet Ağar, Korkut Eken, İbrahim Şahin'in de bulunduğu bir ekip üzerine ağırlaştırılmış müebbet hapis istemi cezasıyla bir yargılama düzenlendi ama sonunda nihayetinde 2023 yılında beraat kararı aldılar ve bu karar istinaf ve Yargıtay'da onandı. Tabii ki 30 yıllık bir zaman aşımı süresi söz konusuydu. Bizim de en büyük karşıtlığımız, benim hayatımı bir insan hakları mücadelesine adamış olmamın temelindeki en büyük sebeplerden bir tanesi bir insanın hayatının 30 yıllık bir süre içinde failinin bulunup bulunmamasına bağlanması. Aslında bu hukuki olarak çok saçma bir. Çünkü faili meçhul cinayete kurban gidenler, özellikle bunlar devlet eliyle yapılan kişiler tarafından, yani devletin kendi unsurları tarafından yapılmışsa bu artık insanlığa karşı işlenilmiş bir suçtur. İnsanlığa karşı işlenilmiş suçlarda zaman aşımı olmaz şiarıyla sokaklarda her cumartesi günü saat 12'de meydanlarda sevdiklerimizin fotoğrafıyla sokaklara çıkıyoruz. Lakin bunun karşılığında maalesef şu anki düzlemde de herhangi bir karşılık aldığımız yok. 2023 yılında daha henüz dosyalar onanmadan önce de babam hakkında zaten babam açısından 93 yılında katledildiği için 2023 yılında dosyanın düşürülmesi kararı verildi. Yani Mehmet Ağar ben Mecit Baskın'ı öldürdüm dese bile yargılanmayacaktı. Çünkü 30 yıllık bir zaman aşımı. İşte biz de tam da buradan bahsediyorduk. Bu sebeple bir mücadele, 30 yıllık bir mücadelenin anatomisini insanlara anlatmaya çalıştım. Mecit Baskın'ın katledilmesi olayındaki silsileyi nasıl olduğunu tamamen açık bir şekilde tüm kamuoyunun bilgisine sunmamıza rağmen maalesef devlet kendi katilini korudu ve hepsi hakkında beraat kararı verdi. Sayın Abdullah Öcalan'ın bu konu hakkındaki çağrısıyla başlatılan süreçte bu çağrının üzerine bir kısır da olsa bir cevap üzerine bir süreç yürütüldü. Ama bu sürecin bu kadar iyi yönetilmesinin tek bir sebebi vardı bana göre. Bu da Abdullah Öcalan'ın büyük bu öngörülerinin tamamen gerçek hayatla realize olmasından kaynaklanan bir süreç yürüyor. Geldiğimiz noktada PKK'nın kendini feshi, silahları bırakacak olması ve bunun karşılığında da neler talep ettiği bizim için çok önemli. Talepten kastım şu. Öncelikle baktığımız, okuduğumuz zaman görüyoruz ki talepler çok meşru, çok haklı talepler. En öncelikli talep.
Birincisi bu işin hukuki bir zeminde çözülebilmesi için meclisin ön ayak olması. Doğal olarak bu işi ancak meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi çözebilir. Bunun için de somut bir adım atılması gerekir. Eğer Abdullah Öcalan, PKK ve İmralı heyeti bu riskleri alıp sizinle iletişimde, karşı tarafla iletişimini bu kadar yüksek mercide tutabiliyorsa kesinlikle bu taleplerin mazur görülüp, yani hemen bir ele alınıp hemen karşılığının da hızlı bir şekilde yapılması lazım. Bunu böyle alelade bir şekilde tamam bu talepler var da bu köşede tutalım denilemez. Hukuki zeminin sağlanması, hukuki zeminle birlikte ana dil konusu bizim için çok önemlidir. İkincisi insan hakları babında, insan hakları kavramının Türkiye'deki Kürtlere yönelik olan bu saldırıların öncelikle durması ve bunun karşılığında en önemli olan unsur olan umut hakkının konuşulabilmesi, hasta mahpusların tahliyelerinin önlerinin açılabilmesi bu süreçte en meşru taleplerdir. Bu taleplerin hızlı bir biçimde hükümet kanadının, hükümet ortaklarının hızlı bir biçimde ele alıp bunların hemen bir karara bağlanıp ivedilikli olarak hasta mahpusların tahliyeleriyle beraber umut hakkının konuşulması, bunların uygulanması bizler için de çok değerli ve çok önemli. Yine söylüyorum, Mecit Baskın benim için insan hakları kavramının içine girmeme sebep olan biridir, benim babamdır. Ama bundan sonraki süreç için bizim hayatımız cezaevlerinde hayatlarını idame ettirmek zorunda, haksız ve hukuksuz yere idame ettirmek zorunda olan kişilerin bir an önce özgürlüklerine kavuşabilmeleri, her bir yerde örselenmiş, uzaklaştırılmış, ikinci sınıf insan muamelesi gören insanların hayata katılmaları için yapılabilecek bütün aktivitelerin içinde olmayı kendimize şiar ettik. O konularla da ilgileneceğiz, bunlarla da ilgileneceğiz. İstekler ve yapılması gerekenler çok meşrudur. Hızlı bir biçimde hükümetin bu işi el atıp hemen hızlı bir şekilde bu talepleri yerine getirmesini bekliyoruz. Bu sürecin düzgün yürüyebilmesi için öncelikli olarak Abdullah Öcalan'la birebir görüşme, birebir bu konuları istişare edebilme zorunluluğunun hasıl olduğunu dile getiriliyor. Pek tabii ki burada fiziki özgürlüğünün de fiziki özgürlük de çok büyük bir önem taşımaktadır. Bununla ilgili de bir işte umut hakkından aslında bahisle konuştuğumuz şey budur. Umut hakkının konuşulabilmesi, çünkü biliyorsunuz iktidar ortağı da yine meclis kürsüsünden tecrit kaldırılsın, PKK silah bıraksın, bunun ardından umut hakkını konuşalım denildi. Eğer bu kongre toplanıp bu kararlar alındıysa şu an iktidar ortağının da çıkıp evet bunlar yerine geldi, o zaman biz de umut hakkını konuşalım demesi gerekiyor. Böylelikle de Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün sağlanması için önündeki bütün engellerin de kaldırılması gerekiyor. Ben babamdan sonra Cumartesi anneleriyle tanıştıktan sonra aslında benim gibi yüzlerce binlerce çocuk olduğunu gördüm.
Bunun üzerine de birden çok kere, birden çok sefer ayrı ayrı insanların hikayelerini dinlemek durumunda kaldım. Ve o insanların hikayelerini, o insanların kaçırılmaları ve katledilmeleri ve ardından yaşanan hukuksuz politikaların birebir şahidi oldum. Ben babamı öldüren kişileri affetmeye razıyım eğer gerçekten onurlu bir barış gelecekse. Öncelikle ateş düştüğü yeri yakar. Ben bu mücadelenin içinde büyümüş bir insan olarak babamı katleden kişilerle eğer gerçek bir yargılama olacaksa, hukuki özgürlükler, hukuki olması gereken şeyler yerine gelecekse biz bunlara razıyız. Öncelikle bizim ne kadar samimi olduğumuzu buradan görebilirsiniz. Bu cümleyi en son yine cumartesi annelerimizden bir annemiz, ben evladımın katilini affetmeye hazırım, yeter ki bana çocuğumun kemiğini versinler söylemi üzerine geliştiriyoruz. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Biz sürecin onurlu yürümesi için, bu sürecin onurlu bir barışa evrilmesi için bakın ne gerekiyorsa değil, gerekeni yapmak zorundayız. Gereken neyse onu yapmak zorundayız. Eğer ben bu onurlu barışa el uzatıyorsam mutlak suretle karşımdakinin de elimi tutup tamam haklısınız, sizin de çok büyük gerçekten acılarınız var ve bu acılarla yüzleşmemiz gerekiyor demesini bekliyoruz. Benim en büyük isteklerimden bir tanesi devletin resmi olarak benden ve benim gibi binlerce çocuktan özür dilemesidir. Öncelikle süreç böyle başlayacaktır. Bizden özür dilenecek. Özür dileyip sonrasında da bu katiller hakkında bir yüzleşme politikası yürütülecek.